Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Baran, bugün sizlerle yepyeni bir motovlogda karşınızdayım. Neredeyim? Starbucks'tayım. Evet. Burası benim Starbucks'ım. Kahvemi içtim. Dedim ki bugün yeni bir Harley var burada. Denemem için verildi.
In for the magic touch. Yıllardır söylediği laf. Bir kere değiştir be. Şimdi ne yapalım? Tamam, armor. Takma. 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 Ulan ne açık lan? Bir dakika. Aa, sistemi komple söküyoruz diyorsun. Takma. Takma. Bu ne lan? Bir şey ekliyor ama. Aa, ayna ekledi ama yanlış yere. Neyse, yakışır, yakışır şimdi. Işıkları şöyle yapalım, tamam. Plaka. Olmazsa olmazlarımızdan yok. Plaka yok. Bu ne moruk? Lastiği oluyor bu, olmadı. Sahip bu adam lastiğe mi oturuyor? Allah Allah. Şimdi bunu metalik kırmızı yapıyorsun. Hani yollarda bu ateş ediyor zaten. Neyse, şundan turbo olmazsa olmazlarımızdan. Lastiklere hiç dokanmıyor. Çıkalım. Evet. Bunun adını ne koyalım ya? Evet. Bunun adı ne olsun? Sizlere bırakıyorum. Ay ay ay. Parlıyor lan, parlıyor. Bakalım. Bak, kornaya basamadan nos devreye giriyor ya. Ustam bunu soldaki korna düğmesine yap dedim. Sağdakine yapmışsın. Kornaya da basamıyorum. Şimdi şöyle hop. Her zaman yapmak istemişimdir şunu. <laughs> Ulan gene yılanıma. Bak şimdi, bak bak. Şunu sollamaya çalışacağım ama. Hayır. Nerede o dayı? Kaçıyor. Ayda. Hadi buyurun cenaze namazına. Evet beyler, siz siz olun. Bunu buraya dikeni de. Allah Allah. Dayıyı da kaçırdık. Neyse. Tam dedim olay var. Hadi bize malzeme çıktı. <laughs> Döveceğim moruk, adam döveceğim.
Aradan geçer mi? Bisiklet mi lan bu? Kapışıyoruz mu dayı? Şşş, nasıl fren ya? Nasıl fren? Dayı önüne bak, önüne bak. Allah Allah. Yeşil yanıyor. Geç işte, geç hadi. Hadi bir sinyalsiz dönün de inip döveyim ben sizi. Aha, önüme kırdı. Neyse, yol onun. Aha, bekle bekle. Sen nasıl sinyalsiz dönersin? Aha, ağzımı burnumu dağıttı. Neyse, delikanlı adammış beyler. Erkekliğin %500'ü kaçmaktır. Adam direkt çarptı ya. Sen nereye kırıyorsun diye. Şimdi bugün birini döveceğim. Bakalım o talihli kişimiz kim? Hangisi olsun, hangisi olsun? Sen şimdi burada niye duruyorsun, bu trafik kilitliyor? Yok, bu trafik kilitlemenin anlamı ne? Dövüşek dayı, dövüş diyorum ben. Kaçma. Abla mısın sen? Yok. İn moruk, yumruk atacağım. Lan in arabadan, arabadan in. Arabayla işimiz yok. Bana bir çarpsana. Bana bir çarp. İşte şimdi yumruk atma zamanı. Kafa ne lan öyle? Bu havada şapka mı takılır? Neyse, rahatladım. <laughs> Aha, kaza oldu. Hadi bakayım Rina. Aha, bir daha kaza oldu. Kesin kaş yapayım derken göz çıkar. Aha aha, araban. Çıkar lan şunu. Tak. Uçak mı? Kapışıyoruz mu dayı? Oha, motor kendine gelemedi. Dur bakayım. Hop. Otoban of of. O geçiş var ya. Of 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 of. Dayı önüme kırma dayı. Motor ne oluyor? Kafa sallıyor sanki. Allah Allah, ben izlerken kaza yaptım diyenleri duyar gibiyim. Evet, taklamızı da attık. Motor gene sağlam. Hadi hadi, hadi Yasin. Oh. Bu yol bizim herhalde ya, motor yolu. Aha beyler hadi. Sizi nereye götürüyorum? Hadi gene iyisiniz bak. Neydi o? Beach. Yok, yanlış söyledim. BACH. Anda burası. Selam kızlar.
Hadi 1 2 1 2 1 2. Oha, nasıl zıpladı lan bu? Sahile de geldiğimize göre ufaktan bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Ben iki yüzeceğim. Motoru da şuraya bırakayım. Ne olur ne olmaz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.